Tarihçi yazar kıymetli hocamız İlber Ortaylı bizlerle.
Çok sevgili meslektaşlarım, sevgili öğrenciler, manzaradan çok mutluyum. Şimdi bana da yakında herhalde çocuk tarihçisi diyecekler. Çok memnunum. Okuyucu yaş ortalaması düşüyor galiba. Amacım da budur. Bazı kitaplar <laughs> handikap maalesef lisan, kendi lisanları. 100. yılda Türkiye Cumhuriyeti'nin bugün başaracağı en büyük devrim dil devrimi olacaktı. Türkçe yerli dillerden, lehçelerden pay aldı. Yani bugün eski Türkçe'de, bilhassa eski Türkçe dediğim 60-70 yıl evvelki Türkçe'de %10'a yakın Rumca ve neredeyse o rakamın içinde Rumca'ya eşit, yani Yunanca'ya eşit sayıda İtalyanca kelime vardır. Denizcilikte falan çok kullanırız. Ermenice kelime girmiştir. Bu dillere de tabii Türkçe nüfuz etmiştir. Ondan zaten çok daha evvel, çok daha bilinçli olarak Farsça girmiştir. Ve Fars lisanı dolayısıyla da Arapça kelimeler girmiştir. Yani yaşayan dille gayet güzel yazan biridir. Bir şairimizdir. Feci bir şey, çok feci. Biraz şiir okuyun. 100. yılda Türk gençliğinin önemli bir eksiği şiirden vazgeçmek oldu. Yapmayın bunu, olmaz. Yani şiirsiz dil öğrenilmez. Yani yabancı dil de öğrenilmez, onu söyleyeyim. Türkçe'de o alışkanlığı edinemezseniz, yabancı dil öğrenirken de edinemezsiniz. Yabancı dilde şiir falan bilmeden, şarkı öğrenmeden öğrenilmez. Ben size söyleyeyim. Yani yok öyle bir yolu.